Dört tane siyasi partisi kapatılmış Milli Görüş'ün bir neferi olarak söylüyorum. Biz anayasanın, yargının vermiş olduğu karara saygı duyan bir gelenekten geliyoruz. Burada Özgür Özel'e yakışan bir tane vatandaşımızın dahi burnunun kanamayacağı sokak olaylarından geri durması gerekirdi. Ama maalesef çok ilginç açıklamaları var. Efendim hayatın akışını durduracağız. Efendim bunun bedelini ödeteceğiz. Kimi kime tehdit eden hale geldik. İnanın ben şaşırıyorum. Siyasiler millet için bedel öderler. Millet siyasiler için bedel ödemez. Burada C H P'nin kaçırmış olduğu nüans bu. Kendi kurultayını krizsiz bir şekilde yönetemeyen, içerisinde akçeli işlerin olduğuna dair çok kuvvetli iddiaların olduğu, iddianamelerde yazılan, basına yansıyan, daha kendi kurultayını yönetemeyen bir siyasi partinin Türkiye'yi nasıl yöneteceği bir soru işareti. Burada C H P'nin Türkiye'yi yönetebilecek iradeye sahip olmadığını şu kısa süreçte hep beraber gördük. Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinin şunu demesi gerekirdi. Biz yargının kararına saygı duyuyoruz. Kendi doğrularımızı söylemeye devam edeceğiz. Kendi işimize bakacağız. Millette açlık var, sefalet var, alım gücü düştü, ekonomik darlık var, dünyada zulüm var, işkence var. Bunları ifade etmesi gereken bir siyasi partinin lideri farklı açıklamalarda bulundu. Gürsel Tekin, burada hepimizin belki hemen hemen yaşından fazla, kırk seneden fazla C H P'de siyaset yapan, kritik yerlerde görev yapmış bir insanın tekrardan C H P İstanbul İl Başkanı olarak görevlendirilmesini dahi sindiremeyen, sandalyelerle kapılarla kapatan, İstanbul İl Başkanı yerini değiştiren, ben gülerek takip ettim bu süreci. Yani kendi krizini dahi yönetemeyen bir iradenin Türkiye'nin geleceğine yön vermesini beklemek abesli iştigal. Özgür Özel'in manevi değerlerle de bir problemi olan bir insan. Bunu nereden söylüyorum? iki bin yirmi bir yılında mecliste yapmış olduğu grup başkan vekiliyken C H P'nin bir lafı vardı. Efendim dört altı yaş Kur'an kursları bir ortaçağ zihniyeti, bir Taliban zihniyeti diye keskin ifadeler kullanmıştı. Bakın çok net ifade ediyorum. Yolu Bilderberg'den geçen, yolu Chatham House'tan geçen, yolu dünya Siyonizminden geçen hiçbir siyasi iradenin Türkiye'nin menfaatini sağlamayacağı aşikardır. Bu hangi parti olursa olsun bu kadar net ifade ediyorum. Ekrem İmamoğlu için de bu geçerlidir. Sayın Özgür Özel için de bu geçerlidir. Türkiye'nin yerli ve milli bir duruşa ihtiyacı var. İnşallah Yeniden Refah Partisi olarak biz burada muhalefetin insanlara yön verebilecek, sürükleyebilecek, Türkiye'nin problemlerini ortaya koyacak, onun yanında da çözüm ifade edebilecek bir partiye ihtiyaç var. Burada inşallah biz bunun için gayret ediyoruz. Bir siyasi partinin genel başkanı millete bedel ödetmeye kalkması kadar tuhaf bir iş olamaz. Yani orada bir vatandaşımızın gözü kör olsa, bir polis memurumuzun burnu kanasa, bir esnafımızın dükkanı taşlansa, molotof atılsa, oran içerisinde Mossad'dan bahsettik, istihbarat örgütlerinden bahsettik. İçeriye sızsa, Taksim'e benzer bir görüntü elde edilse, bu memleketin kazancı mı olacak, zararı mı olacak?